Alo.
Peki hangi topu istiyorsunuz?
Mehmet
Ben olsam büyük topu seçerdim.
Bütün akrabaların şu anda izliyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Araba hangisindeyse en büyük top o.
Tut, tut, gel, Tut, Tut.
Hayır. Hayır. Herkes kendi topunu tutsun. Araba hangisindeyse en büyük...
Sakın kanmayın. Hiç fark etmez. <laughs> Topuna sahip çık, topuna.
Aydın Bey.
Manyak mısın sen?
Ne yapıyorsun lan sen?
İnşallah saçların bir an önce uzarlar. Benimki gibi falan olur.
Ben seninkisi gibi olmasını istemem. Teşekkür ederim.
Neyse böyle de diş fırçasına falan benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Saatiniz çok güzelmiş Esra Hanım.
Teşekkürler. Biz onu balayı dönüşünde Antalya Havaalanı'ndan aldık.
Çok farklı.
Evet.
Evet.
Çok farklı.
Kim acaba, hani bir anısı var mı?
Tabii ki Einstein o.
Öyle mi?
Evet.
Bu arkada bunları gör bak. Gel. Burası Sarıyer Çayırbaşı. Ay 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 ay.
Gel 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 gel.
Senin en sevdiğin ders hangisi? Benim en sevdiğim ders İngilizce. What's your name? One thing empty.
Ya vallahi zaman da geçmiyor.
Bilim adamı kimdir?
Birkaç tane var.
Şarkı olarak mı söyleyeceksin?
Hayır.
Mikrofonu var.
Ya Victor Hugo.
Victor Hugo.
Evet.
En sevdiğim bilim adamı.
Evet, sefilleri buldu.
Ece çok enteresan. Sen bayağı hukuk fakültesinde okuyorsun. Hangi bölüm?
Hukuk.
Etiyle, sütüyle, kaymağıyla İstanbul mandası şimdi canlı yayında, ekranda efendim. Yok o
Gülben mi gelmiş?
Para ödüyorlar. İşte İstanbul'da herkesin merak ettiği o erkek kuaförü.
Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, <laughs> ilçenin sosyal ve ekonomik anlamda kalkınmasını sağlamak üzere bazı projeler geliştirmeyi düşündüklerini söylüyor.
Yani müzik yürüyüşümüzü şu hareketle almaz mıyız? Bütün müzisyenler bunu yapar değil mi arkadaşlar?
Siz o hareketle mi alırsınız abi?
Teyit ediniz.
Oy oy Emine, <laughs> nedir bu?
Biz pop ama.
Evet.
Ben bu muhabbetin ağzına sıçtı. Ben ne anlatayım, bunu ne anlatayım?
Şu anda telefon attığımızda İsviçre portföy analisti Gaye Vural var. Gaye merhabalar.
Alo.
Gaye.
Yanlış aradınız.
Benim oraya Hasan abi seni arıyordum. Onu ben ne yapayım? Onu orada alırdım. Ben orada değilim. Ben o çıktığı zaman bana bir kafa indirirdim, yere sererdim. Ama bana yakışmaz, yakışırdı. Bunu Artin bundan bekledi.
İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade hangisi olur? A. Cam, B. Çerçeve, C. Kağıt, D. Yaprak.
Mutfağa ilgili olduğumu da söylemiştim. Şeflik hayalim var demiştim. C. Kağıt son karar.
Sürpriz yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Benim işime karışmayın. Bana hikaye anlatmayın. Bilip bilmeden geyikler yapmayın bana. Yok benim psikoloji hocam böyleymiş de, karizmatik benim işte. Nasıl hayran olabilirim?
İki deli havuz kenarında oturuyormuş. Tamam mı? Delinin bir tanesi havuza şeker atmış. Şeker atmış. Ondan sonra almış havuzdan kaşıkla bir içmiş. Tatlı da tatlanmadı demiş. O deli öteki arkadaşına sormuş, demiş ki salak karıştırmadın ki demiş. Biz bunu 2 saat düşünüyoruz. Ne dedi diye. Karıştırmadı dedi yani. Havuzun suyunu karıştırırsa tatlanırmış.
Dışişleri Bakanlığı'ndan Büyükelçilere Suriye briefingi. Ankara'da görevli yabancı misyon şefi.
Aksesuarıma çok düşkünüm.
Doğrudur.
Yaşantı tarzım çok farklı, çok farklı.
Ha, bakarım.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Fizikleri güçlü.
Evet.
Ki Nobre Fenerbahçe'de kaç 2 sene izledik. O adamın o şeylerinden istifa.
Bir şekilde geçmediniz, farkında da değilsiniz. Lütfen bundan sonra daha dikkatli olun. Efendim geçip geçmediğini ben karar veririm. Siz karar veremezsiniz. Siz önce bir pist terk ettiğinizi halledin. Biz de taksimizi yapalım. Gördüm ben, farkındayım ne yaptığımı. Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Geçtiğiniz yeri biz de görebiliyoruz. Yerde yanan ışıklarda gözüküyor. İyi uçuşlar olsun. Efendim frekansta polemik yapmayalım lütfen. Anlaşıldı. Gerekli durum olursa ilgililere bildiririz. Taksiye devam edin efendim. Arkadaşımız ikinci kez kulede böyle konuşuyor. Durumu rapor edeceğim. Bilginiz olsa siz de rapor edin, olur mu? İşte bekliyorum. Gelsin görüşelim kendisiyle. Kendisiyle. Görüşelim canım, görüşelim. Bekliyorum. Çıkışa gel.
Selim'e kapıya tabela as dedim. Asmadı mı yoksa? Ben bu nereye astı peki bu tabelayı?
Ne tabelası Pembe abla ya?
Bekle.
Oku. Ne yazıyor?
Ferhatlar ve köpekler giremez. Bu ne biçim şaka Pembe abla ya? Biraz ayıp olmuyor mu yani he?
Köpekleri seninle bir tuttuğum için alınırlar değil mi? Haklısın. Bu hiç aklıma gelmedi. Vallahi.